Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala şöyle buyurdu. Her kim bir dostuma düşmanlık ederse ben ona karşı harp ilan ederim. Kulum kendisine emrettiğim farzlardan bence daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık sağlayamaz. Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Farzlar ve nafilelere devam etmek Allah'ın kulunu sevdiğine işarettir. 2. Allah bir kulu sevdiği zaman her işinde bu sevgi ve yardımının etkisi görülür. 3. Dostlarına düşmanlık edenlere Allah Teala harp açacağını bildirmiştir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama Allah filanı seviyor, onu sen de sev diye emreder. Cebrail aleyhisselam da o kulu sever. Sonra gök halkına Allah filanı gerçekten seviyor, onu siz de seviniz diye hitap eder. Göktekiler de o kimseyi severler. Sonra da yeryüzündekilerin gönlünde o kimseye karşı bir sevgi uyanır. İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu kaydedilmektedir.
Allah Teala bir kulu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselama ben filanı seviyorum, onu sen de sev diye emreder. Cebrail onu sever ve sonra gök halkına Allah filanı seviyor, onu siz de seviniz diye seslenir. Gök halkı da o kimseyi sever. Sonra yeryüzündekilerin kalbinde o kimseye karşı bir sevgi uyanır. Allah Teala bir kula buğz ettiği zaman Cebrail'e ben filanı sevmiyorum, onu sen de sevme diye emreder. Cebrail de onu sevmez. Sonra Cebrail gök halkına Allah filan kişiyi sevmiyor, onu siz de sevmeyin der. Göktekiler de o kimseyi sevmezler. Sonra da yeryüzündekiler de o kimseye karşı bir kin ve nefret uyanır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Allah'ın kulunu sevmesi gizli kalmaz. 2. Allah Teala sevdiği kulunu meleklere ve salih kullarına da sevdirir. 3. İnsanlar toplumdaki durumlarına bakarak Allah katındaki yerlerinin ne olduğunu tahmin edebilirler. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifi güzelce anlamayı nasip eylesin. Amin. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabtan bir kişiyi askeri bir bölüğe komutan tayin edip gazaya göndermişti. Bu zat bölüğe her namaz kıldırışında ikinci rekatta İhlas suresini okuyarak kıraatini bitirirdi. Dönüşte komutanın namazı İhlas suresi ile bitirmeyi adet edinmiş olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verdiler. O da, niçin böyle yaptığını ona sorunuz buyurdu. Sordular, İhlas suresi Rahman'ın sıfatlarını ihtiva ediyor. Bu sebeple ben onu okumayı severim dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala'nın da onu sevdiğini kendisine müjdeleyiniz buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1.
Allah Teala'nın kendi zatını tanıttığı sure veya sureleri bilinçli olarak sıkça okumak güzeldir. 2. İhlas Suresi bizim Allah inancımızı en özlü şekilde tanıtan bir sure-i celiledir. 3. İkinci rekatlerde her zaman İhlas okumak suretiyle namaz kılınabilir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriften nice ibretler alabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.